Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte POLY BRİDGE ikinin üçüncü bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bunları oynadım. En son neydi lan, bunu oynamıştık. Taksi görevinde kalmıştık. Devam et. Bunu sil, delete, tekrar oynayacağım ben. Hı? Bir dakika. Ha. Tamam. Abi. Şimdi bunu dik bir şekilde yapmayacağım. Bu yanlış. İlk önce bir böyle yap. Sonra böyle. Oldu, tamam, böyle oldu. Demirleri buradan, tamam. Bunu da buradan böyle yap. Olmadı ya. Dur bir dakika, bir şey deneyeceğim ben. Bir şöyle yapak. Tamam. Şimdi şöyle getir. Bunu buraya, bunu buraya, buraya. Onda bir sıkıntı olacağını biliyordum ben zaten. Bence gayet de güzel oldu. Bakalım. Tamam. Buradan mı kırılmış? Allah Allah. Buradan niye kırıldı ki? Oradan kırılmaması lazımdı. Bunları olabildiğince aşağıdan dikmeye çalışacağız. Şöyle, şöyle yap. Bunu da böyle yap. Tamam. Ama olmadı.
Geri al, tamam. Şunu bir dakika. Bunu evet böyle yap. Bunu böyle yap. Şunu da şöyle yap. Sanırsam yine olmayacak. Ama denemekten zarar gelmez. Oldu lan. Oldu. Köprümüzü başarılı bir şekilde yaptık ve arabamızı geçirdik. Tamam, ilerleyelim. Ama bunu da yaptım. <laughs> Delete et hemen. Tekrardan yapacağım. Tekrardan yapmamın asıl amacı size göstermek. Yaptığım köprüyü. Bunu böyle yap. Şuraya kadar getir. altmış üç. Sanırsam altmış olacak. Oğlum aptal ya. Kaç bu? Açısına bak, açısına. Mal. Neyse. Aslında ben bu köprüleri yapıyorum. Ama bu köprüleri size göstermek için tekrardan oynuyorum. Hala bunu kullan ya. Bu daha iyi. Ucuz hatta. İyi değil de ucuz. Asıl iyi noktası ucuz olması. Bakayım ucuz değil mi? Tamam, ucuz. Bir dakika, o yanlış oldu. Onu al sen. Bunu da buraya koy. Tamam, oldu. Oldu mu bakıyoruz. Kesinlikle oldu. İtfaiye arabası başarılı bir şekilde olay yerine intikal etti. Evet, ben bunu da yapmışım. Bunu da delete edeceğim. Evet, demiştim daha demin. Size köprüleri göstermek için tekrar yapıyorum. Nasıl yaptığımı göstermek için tekrar yapıyorum. Bunu tamam böyle yap. Bunu da böyle yap. Böyle yap. Bunu buraya. Bunu da buraya, tamam. Bütçe açmışız. Yok öyle bir şey. Oğlum ne kullandık ki? Sanki çok bir şey kullandık. Şimdi bunu eğer dik yaparsak asla olmaz. Mümkünatı yok. Geniş yapacağız.
Bu bilen varsa vardır ki fen konusu. Hatta fen konusu değil, matematik konusu. Köprü ayakta tutar mı? Basınç buradan binecek. İlk önce buradan binecek. Burası tamam. Buradan. Bunu da buraya koyalım. Eğer sadece şu gördüğünüz işaretliyorum, sadece bunu koysaydık olmazdı. Tamam, köprümüz hazır. Bak şurada bir sallanma oldu. Şurada. İnşallah yıkılmaz. Zaten yıkılmaz eminim. Eğer köprüyü ben yaptıysam bir sıkıntı çıkmaz. Evet, başarılı bir şekilde geçti. Bundan sonraki görevleri yapmadım. Bak mesela bunu yapmadım. Hatta yapmaya çalışmışım, olmamış. Bir defa denedim zaten bunu. Yapamadım bir defa da. Şimdi hepsini. Tamam. Şimdi buraya iki tane yol yeter. Burayı çeliklerle güçlendirelim. Bunu da böyle yapalım. Olmaz diye ben yine oraya garantilemek için tekrar demir koydum. Az kalsın silecektim. Delete edecektim oyunu. Şimdi bu bu araba gelecek buradan. Hızını alacak, kaç beygirmiş? Tamam. on mu? Hızı on mu? on çok az oğlum. Ama tabi buradan gelecek. Buradan gelecek. Buradan atlayacak. Şöyle bir şey düşecek. Tam şu bölgeye düşecek. Şu bölgeye düşeceği için orayı oraya kadar bir yol döşememiz lazım. Şöyle evet. Şöyle yok. Yalnız olmadı. Ama öyle de olmaz. Bir dakika onu sil. Tamam. Oldu. Gayet de güzel oldu. Bunu buraya. Bunu buraya.
Bundan bir sıkıntı çıkmasın diye işimi garantiye alacağım. Ama olmadı. Bir dakika. Tamam. Oldu bence. Şu yay acaba, acaba yay ne işe yarayacak? Ucuna mı koyacağım? Ha, ucuna koydum. Artık araba uçarsa yok, o çok oldu. Ha, tamam. Ama yalnız öyle olmaz. Onu şöyle yapalım. Böyle, aynen, yok, şöyle yap. elli üç. elli üç. Şöyle gelecek. Yaklaşık aynen öyle. Tamam. Bence araba başarılı bir şekilde köprüden geçebilir. Hadi başlatalım bakalım. İzleyelim. Evet. Niye öyle oldu? Lan gerizekalı mısın oğlum sen? Niye tutamıyorsun bunları? Aptal. Bir yayı sil bakayım. Yayı sil. Aa, şunda da bir sıkıntı vardı. Tahta var mı? Tahta. Tamam, tahta varmış. Buradan kopmuş. Bir dakika şöyle yap. Tamam. Bence güzel oldu. Bakalım. Bak sıkıntı yok. Tertemiz. Zıpladı. Tamam. Anladım hatamı. Eğer burada bir yay olsaydı hesaplamalarım doğru çıkarcı, çıkardı ve araba yaklaşık şu bölgeyi falan atlayabilirdi ama yay yok. O yüzden burayı biraz uzatacağız. Şöyle olur. Tamam oldu. Bakalım. Hemen bakalım. Araba geldi. Atladı. Lan senin ben amına. Kodumun şerefsiz piçi. Aptal lan. Bu gerizekalı puşt. Daha demin buraya geldi. Buraya düşmedim. Buradan düştü. Dalga mı geçiyorsun amına? Sinirlendirme beni ya.
Tamam oldu. İnşallah olmuştur. Bakalım. Evet, kırıldı. Olmadı. Hiç olmadı. Ya da buna verdiğimiz yolları alıp buna takmalıyız. Buradaki ben şu yolu alayım ben. Bir dakika, şunu düzgün bir yapalım. Buradan gelecek. Tamam, buraya düşecek. Hemen bakalım. Ha dur. Bek-, bekle. Onu yapmamıştım. Doğru. Evet bakalım hadi. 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 Uy, çok güzel oldu. Gördünüz mü? Tekrar izleyeceğim. Bir dakika. Bak bak. Harekete bak. Geldi geldi geldi. Öf. Nasıl ama şekil. Hemen geç. Bu neymiş? A iki arabasını A iki bire götürecekmişiz. Sonra A iki arabasını A ikiye götürecekmişiz. Tamam, sıkıntı yok. Buradan da gemi geçecek. Güçlendirilmiş yol kullanacağım. Bu yıldız mı? Bu ne? Engel mi? Bu ne? Anlamadım onu bir. Bunu çek böyle. Buradan tamam.
Ok, olmadı, bekle. Bir dakika. Bu böyle, bu böyle, tamam. Hidroliği koydum buraya. Bunu da buraya. Tamam. Köprüde bir sıkıntı yok şu an. Köprü buradan açılacak. Onu tamam koyarsak bir sıkıntı olmaz. Şunu böyle yapalım. Güçlendirelim öyle. Bunu da buraya koyalım. Tamam. Bir dakika. Evet, gördüğüm kadarıyla bir sıkıntı yok. Şunu yanlış koydum ben. Ha, böyle koyarsak daha mantıklı. Bir dakika, olmadı olmadı. Onu bir geri al. Tamam. Ya olmuyor oğlum, boş ver, tamam. Bakalım şimdi. İzleyelim. Birinci araba geçti. Hidrolik kalktı. Gemi geçiyor. Puştu. Lan oğlum niye kırıldı lan o? Oğlum niye kırıldı? Vallahi niye kırıldı ya? Bir dakika ya, niye kırıldı o? Tamam, güçlendirelim orayı. Olmaz ama. Şunu da bir deneyelim ilk önce. Bakalım. Olmadı. Bir dakika dur. Sil bakayım. O böyle niye oldu ki öyle ya? Allah Allah. Tamam. Bir de böyle deneyelim bakalım. Olacak mı? Bakıyoruz. Mavi araba geçti. Sıkıntısız bir şekilde. Bizim kamyonet durdu. Bakıyoruz hemen. Oğlum niye kırılıyorsun lan? Bir dakika. Hidrolikte kaç bu? Yüzde eksi elli. Bu da eksi elli.
Birazcık böyle yapalım bakalım. Bir şey fark edecek mi? Tamam. Lan kırıldı yine. Orayı birazcık kaldırsak. Bu bölgeyi ben, bu bölgeyi ben birazcık kaldıracağım. Silsen oğlum. Bir dakika, şöyle bir şey deneyeyim. Hiç olmaz. Alakası yok. Bakalım. Sonuç ne? Bak şimdi bu buna bağlı olduğu için bu kırılacak. Köprü yıkılacak. Eminim. Bak köprü yıkılacak. Bak yıkıldı. Ne dedim ben? Köprü yıkılacak demedim mi? Yıkıldı. Tamam. Tamam şimdi. Bir dakika. Bir dakika. İlla hidrolik sistemle karşıdan karşıya geçmek zorunda değiliz. O yüzden köprüyü birazcık eğimli yapacağım. Eğim vereceğim köprüye. Köprüye eğim vermememiz için de A iki arabasını şuradaki nedir bir şeydir ona değdirmemizi istiyor. O olmasa var ya çok rahat eğim verecektik de. Böyle tamam. Buralar artık yavaş yavaş kalkmaya başlasın. Köprünün yolları tamam. Köprünün yolu.
Tamam, şimdi yıkılmayacağından eminim köprünün. Bir de şöyle bir şey yapalım. Yıkılmayacak. Adım gibi eminim. Ya da o kadar adı falan karıştırmayalım. Yıkılırsa sıkıntı çıkmasın. Yok lan, adım kadar eminim lan. Hadi hadi. Bak yıkılmayacak. Evet, yıkılacağı belli oldu şimdi. Yıkıldı. Yıkıldı, yıkıldı, yıkılmadı. Tamam, yıkılmadı. Adım gibi eminim. Ben diyorum size ya yıkılmayacak diye. Bak bir sıkıntı çıkmadı. Şimdi. Ne bu? Buna geçmeden önce videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediysen kanala abone olup videoyu beğenebilirsin. Ya videoyu eğer sevdiysen beğen. Sevmediysen beğenme. O sana kalmış. İlla zorla biz kimseye video beğendirmeyiz. İstiyorsan kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsin. Evet, videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Eğer izlediyseniz. Bir deneyeyim bakayım. Şöyle yapsam köprüyü böyle getirince.